Telefonunuzu bu şekilde şarj ediyorsanız, durun! Evet, doğru duydunuz. Çoğumuzun yaptığı bu büyük hata, telefonlarımızın ömrünü ciddi şekilde kısaltıyor. Her gece yatmadan önce telefonunuzu şarja takıp sabaha kadar %100'de bırakıyor musunuz? Bu alışkanlığınızı hemen değiştirmeniz gerekiyor. Bataryanız sürekli tam şarjda kalınca ne mi oluyor? Öncelikle lityum iyon hücreleri aşırı gerilime maruz kalıyor. Bu da zamanla bataryanın şişmesine ve kapasitesinin düşmesine neden oluyor. Düşünsenize, telefonunuza bu kadar para veriyorsunuz ve yanlış şarj alışkanlığı yüzünden ömrünü kısaltıyorsunuz. Üstelik şişen batarya ciddi güvenlik riskleri de oluşturuyor. Peki ne yapmalıyız? İşte altın kural. Telefonunuzu %80'e kadar şarj edin ve fişten çekin. Bu basit alışkanlık değişikliğiyle bataryanızın ömrünü neredeyse iki katına çıkarabilirsiniz. Eğer gece şarj etmek zorundaysanız, akıllı şarj özelliğini aktifleştirin. Bu özellik bataryanızı sabaha kadar %100'de tutmak yerine akıllıca yönetecektir. Bu değerli bilgiyi telefonunu hep prize takılı tutan arkadaşlarınızla paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telefonunuzun ömrünü uzatacak daha fazla ipucu için bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.